Evet, araç filomuza yeni iş makineleri bugün takviye yapıldı. Ben öncelikle Çevre Şehircilik Bakanımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Eskavatör, süpürge ve çöp araçları Çevre Bakanlığımız tarafından belediyemize hibe edildi. İlçemize hayırlı olsun, belediyemize hayırlı olsun. Hayırlı hizmetlere inşallah vesile olur. Ayrıca kendi imkanlarımızla bir tır ve dorse aldık. Tamamen belediye imkanlarımızı aldık. Yine müdürlüklerimizin kullanacağı binek araç alınarak belediyemize takviye yapıldı. Sayın Bakanlığımıza, Bakanımıza buradan tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. İmkanlarımız oldukça belediyemizin araç ve gereçlerini, iş makinelerini yenilemeye, yeni güçlendirmeye ve yeni takviyeler yapmaya devam edeceğiz. İlçemize hayırlı olsun. Buradaki iş makinelerinin toplam bedeli 2 milyon 600 bin TL bedelli.